Selamlar YouTube, hoş geldin. Uncharted Drake's Fortune oyunun serisine devam ediyoruz bakalım. Burada kapıyı açamadık. Aşağı atlamamız gerekiyor da olabilir. Bir önceki şeyde takılmıştık ya. Ya da tersten dönüyor olabiliriz. Aman aman düşmeyelim de. Şimdi düşersek öleceğimiz gibi bir hissiyat var bende şu anda. Burada dead end. Burada bir çıkış yok. Anladım. Buradan gideceğiz. Bakayım oraya tutunabiliyor muyuz? Vallahi tutunuyoruz. Tamam, okey. O nereye atlıyor? Karşıya atlayabiliyor muyuz? Vallahi atlıyoruz. Bu bizim neyimize yarayacak? Bakayım aşağı atlasam. Ha, ölmüyormuşuz. Güzel. Tamam. Çok kasmaya gerek yok be chat. Ha, ben de bunu merak ediyordum. Ne zaman böyle bir puzzle gelecek diyordum ama açılmıyor. Yok abi. Bu böyle açılmıyor. Orada parlayan bir şey gördüm. İyi. Silah çıktı, güzel. Elena nerede? O da büyük bir muamma. Burada patlayıcılar var. Ha, Elena'yı içeri buradan alacağız.
İyi işte.
Tabii ki bebeğim. Ne sandın? Mücevher süslü gümüş haç. Temiz. Ya bence biz bulacağımızı bulduk. Hayvan gibi şey bulduk oğlum. Hazine. İyi işte. Good boy desene gaza gelirdim. Değil mi? Şimdi bir dakika, bunu patlatınca o olacak mı? Çok saçma olur ama ha.
Ver bana, ben tutarım. Sen kapıyı destekle.
Ha. Okey. Kapının altına girip desteklemeyeceğiz değil mi?
Hazır mısın?
Pekala, bırak şimdi. Nazikçe.
Oha.
Nazikçe dedim.
Wow. Gerçekte yapsam var ya, bokun çıkar ama pestil ederler seni orada. Ananı siktim şimdi çocuk. Ananı siktim şu anda.
Ananı siktim. Nereden sıkıyor o? Karbon atacaktım ya. Orada dursaydım. Ha siktir ya. Ha siktir ya. Rushlıyoruz. Rushlamıyoruz. Sen elini tutturdun da karbon. Oo yaptık ya oğlum. Çok oldu YouTube'a giriş yapalım.
Olamaz.
Vermiyorum reis. Kesinlikle geçmelerine izin vermiyorum. Bunu harcamayacağım çok fazla. İndirin beni. Gördüm seni. Yedim seni oğlum. İki mermim daha var. Bakalım ne bok yiyeceğiz. Elena dikkat et. Kafanı aşağıda tut. Orospu çocuğu. Alın amına koyayım. Ay. Ne güzel takla attın sen öyle ya. Elena hallettik galiba. Geri çekilin ya. İşte öyle geri çekilirsiniz. Onun ne avradını? Neredesin? Nereden sıkıyorsun sen? O mu? Bomba var.
Şu tarafta.
Ananı sikeyim.
O bomba atar mıydı o? Bu pompalı lan. Bu bomba atar falan değil. Bakayım. Bomba atarmış. Onunu bir yere siper almam lazım benim. Ay ay ay, attı attı bombayı, vallahi attı. Bir tane daha atarsa geberdim.
Tanrım, hayır!
Hayır, en başıma aldın. Senin ta ananı avradını.
Dikkat et.
Çiğniyorum onu. Reis. Rushlama time. Rush time.
Nasıl bir his kahraman?
Vallahi güzel bir his. Dolsun canım. Biraz daha renklensin ekran. Aman aman, öyle şey mi olur ya? Delik deşik falan ayıp olmuyor mu? Elena, Elena biraz distraction lazım. Aman aman aman. Roket atarcı geldi, roket atarcı geldi. Roket atarcı geldi, roket atarcı geldi. Taklacı baykuş, taklacı baykuş. Orada benim şey vardı. O nerede? Heh, onu alayım. Ay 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 ay. Ananı sikeyim, kapı kapalı. Onu hesap etmedik. Onu hesap etmedik. Siper al. Oğlum şuraya siper al. O nereden sıkıyor? O nereden sıkıyor? Ya o nereden? Ay kabak gibi çıktık. Kabak gibi çıktık. Etrafımız sarıldı. Orospu çocuklarının istilası altındayım. Oy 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 oy. Siktir git. Bomba da kalmadı. Yaraya. Oy bir tane daha var. Bir tane daha var.
Bu sizi kurtarmayacak.
Nerede? Aa yarrağı yedik. Yarrağı yedik.
Durdurun onu. Çekmeyin onu.
Aa kolsuzmuş o da. Hadi çık. Tamam okey.
Merhaba. O pompalıyı alabilir miyim? Ay ölmemiş. Ölmemiş. Öldü sandım valla. E işte böyle. İşte öyle. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Tamam, okey.
Orası kütüphane olmalı. Şu tarafta.
Vallahi var ya, hiçbir iş yapmadın Elena.
Ön kapıdan öyle bodoslama dalmayalım. Başka bir yol bulup etrafı kolaçan edelim.
Bütün oturdun 31 çektin o tarafta köşede. Ya ben bu kadar şey görmedim hayatımda ya. Beleşçilik. İlginçsin yani gerçekten ya. Bir de gelmiş diyor ki oradan gitmeliyiz. Bırak sikerim sonra bir şey ateş etmiyor. Mermiye ihtiyacın yok. Mermi kalmadı be. Hayvan. Bir dur da bari bir dinlenelim ya. Abi hikaye güzel. Şaka bir yana aynen. Bu arada chat'e de cevap vereyim. Hikaye bakımından gerçekten benim efsanelerimden bir tanesidir PlayStation oyunlarında. Hiç oynamama rağmen bak. Hani sadece böyle parça parça YouTube'dan izlememe rağmen bayağı iyi bir hikayesi var yani şu ana kadar şeylerim, yorumlarım arasında.
Harika. Tam ihtiyacım olan şey.
Hayır hayır hayır. Tam ihtiyacım olan şey değil Nathan, öyle bir dünya yok. Sen çok kafanı çok fantezi dünyasında yaşıyorsun. Ne oldu? Buradan mı?
Kız Filipinler'de küçük bir barda çalışıyordu. İnan bana, adamın kalbini eritecek bir gülüşe sahipti. <laughs> Ama yemin ederim onu boynuzlarken yakalanırsan seni bir anda öldürebilir. Ufak tefek bir şeydi. Bence boyu 1.50'den fazla değildi. Lakabı Minyon'du çünkü o kadar...
Artık susar mısın? Bunu daha önce kim bilir kaç kez anlattın.
Hala karı konuşuyor ya.
Evet haklısın. <laughs> Anlatmışımdır. Hafızam eskisi gibi değil artık.
Neden hala bitiremedin şu işi?
Belki fark etmemişsindir ama bu kitapların çoğunun yarısı çürümüş ve İspanyolca yazılmış.
Tamam da acele et. Patron seni bekliyor.
Hey! Yukarı bakın! Ah, lanet olsun.
Dikkat et.
Tanrı aşkına.
Ana.
Bu tarafta. Toplayın onları.
Bu roket atarlar ayrı. Şeyler ayrı. Sniperlar.
Tamam.
Bence sen öldün ama hadi öyle olsun.
Tamam.
Lan öl! Öldü.
Buna değse iyi olur.
Bence de buna değse iyi olur yani çünkü çok sıktım. Temiz. Başlıyoruz. Aşağıda. Aşağıdan atıyor sandım ama ya.
Gelmeye devam ediyorlar.
Gelmeye devam edecekler tabii ki de.
Pekala.
Birlikte edin.
Aa, manyak! Yanlış tuş, yanlış tuş. Gençler yanlış tuş.
Ah Tanrım.
Gözünüzün önünde ne diyor? Ya o nerede o roket atan piç? O mu? Anam. Karşıdaki de yiyor, sağdan da geliyor, aşağıdan. Oğlum o nereden sıkıyor? Roket attı, roketin sesini duydum. Lan öl.
Benimsin sensin.
Anam benim. Aa, gördüm seni piç.
Hadi.
Tamam, roketçiden kurtulduk. Lazerci de öldü herhalde. Şimdi rahatız. Artık rushlayabilir miyiz? Pompalıyı bıraktım. Ben mi öldüm? Nerede? Nerede öldüm? Üst kat bizim galiba şu an. Aynen, üst katı temizledik. Hayda hayda, yok o kadar fazla fazla inmiyorum.
Sami yerde kal.
Allahu Ekber. Ha, ha, ha. Var mı lan? Hadi var mı daha başka? Var mı? Gelin lan. Gelin. Anasını sattıklarım. Pompalı.
Gelin lan. Onu istemiyorum.
Oo, yeni oyuncak.
Yok mu başka? Durun lan.
Dostum, tam zamanında geldiniz.
Evet.
Dostum mu?
Bir cesede göre acayip sağlıklı görünüyorsun.
Demek sonunda kızı getirdin ha?
Kızı mı?
Hey, o olmasaydı şu anda seni kurtarıyor olamazdık.
Tabii bu gerçekten kurtarmaysa.
Bu da ne demek şimdi?
Kabul et Sully. Durum biraz şüpheli görünüyor. Bizi o elemanlara gambazlıyorsun.
Aynen. Mucizevi biçimde canlı ortaya çıkıyorsun.
Orada durun biraz millet. Roman peşime kiralık katil takmıştı. Zaman kazanmam gerekiyordu, tamam. Aptalca bir hataydı. Bizi izlemeye kalkışacaklarını düşünemedim.
Sully, bir kerecik olsun çeneni kapalı tutabilseydin şu an hazineyle birlikte evimize dönüyor olurduk.
Ve sen de kaçıp beni ölüme terk etmeden önce nabzım atıyor mu bakabilirdin. Bakın, şu an bunların önemi yok.
Pekala, o zaman nasıl oluyor da hala nefes alabiliyorsun ha?
<laughs> Buna inanmayacaksınız. Ha?
<laughs> Hadi canım.
Ha siktir.
Yaşlı Francis senin için kurşun mu yedi?
Evet.
Bu tarz şeylerin filmlerde olduğunu sanırdım.
Evet ama hala feci sızlıyor, o kadarını değil.
<laughs>
Haha, İnanırım.
Her neyse, ölmediğimin farkına vardıklarında hazineyi bensiz bulamayacaklarına dair Roman'ı ikna ettim. Ondan beridir de onları yanlış yönlendiriyorum. Senin gelmeni bekleyerek.
Peki şu an neredeler?
Ha, onları başımdan savmak için uydurma bir ipucunun peşinden manastırın diğer ucuna gönderdim. Bak,
Salak.
Drake bunların hepsini çözmüş. İspanyolların gizli mahzenlerini işaretlemek için kullandığı simgeye bak. Hazine burada, tam burada. Bu manastırda saklı, tamam mı? Simgeyi bulursak mahzeni de buluruz.
Mahzeni de buluruz.
İhtiyaç duyduğumuz her şey bunun içinde var. Bizi doğrudan hazineye götürecek tüm ipuçları. Başarabiliriz evlat.
Pekala. Siz erkekler yine can ciğer kuzu sarması olup bu kızı atlatmayacaksınız değil mi?
<laughs>
Aklından bile geçirme Sully.
<laughs>
Sağ kroşesi çok feci.
Hmm.
Bunu aklımda tutacağım. Bu odada göze çarpandan daha fazlası var.
Evet.
Eminim buna.
Şu heykellerde bir şey var.
Puzzle. Çok severim. Günlüğü bulduk. Şimdi bir dakika. Matthew, John, Luke. Diğerini okuyamıyorum en aşağıdaki. Matthew Kuzey.
Fleur de Lis var. Kuzeyde. East'te John var. Wake mi o? Ne abi? Mark, Mark. Okey, onları ayarlayacağız. Bir dakika, yukarı çıkmam lazım. Burası ne oluyor? Bir dakika. Tamam, beni takip etmeyin oğlum. Orada bir şeyler var. Dur onlara bir alayım. Ya da şu an pompalı kalsın. Pompalı iyi. İş yapar. Şekilleri tutsan aklında yeter. Mitolojidir o. Ha biliyorum. Matthew falan İncil'den gelme mitolojiler bunlar da. Şekilde tutmama gerek yok aklıma. Zaten şey yanımda. Yani günlük yanımda, istediğim zaman bakabiliyorum. Bunları çevireceğiz muhtemelen. O yöne baktıracağız. Şimdi bu ne? Buna bakalım. Bu ne? Bu Mark galiba. Şimdi Matthew insan gibi. Luke kurt gibi bir şey. John Kartal. Hangisi ki amına koyayım? Bu aslan. Bu at. Aa işte bu Matthew. Matthew o öbürü karga olan. Bu John. Bak şu Matthew. Bu John. Bu kurt gibi olan. Luke. Bu da Mark. Şimdi
Günlüğe yeniden bakmayı dene.
Mark'ı West'e çevireceğiz. Mark West'e. Peki basılı tutuyorum.
Pekala.
West ne taraf ama? Dur bir dakika.
Hayır, bu doğru parça değil.
Bir dakika dur dur. North bu taraf. Ha, West de bu taraf oluyor. O yazıyor lan, ne alaka? North, South, West, East. West o zaman bunu sağa çevireceğiz. Değil mi? Aynen, bunu sağa çevireceğiz. Böyle olacak. Buraya bakacak. Bu nereye bakıyor? John. John East'e bakacak. John East'e bakacak. East ne taraf? Tam terse bakacak değil mi? Terse bakacak. Evet, John East'e bakacak. Okey. Bu North'a bakacak zaten. Bu da tam tersi.
Hadi acele et Nate. Bir şeylerin ters gittiğini anlamaları an meselesi.
Ne yapayım reis? Yapıyoruz bir şeyler amına koyayım. Karıştırma. Bu da West'e bakacak. Hepsini.
E West'te değil. Bir dakika. Karga ne tarafa bakıyor? East'e bakıyor. Bu kargo değil ki. Luke. Luke South'a bakıyormuş lan. Bir tane daha çevir. Aa,
Bingo.
Vay be.
West Side. Vay be. Ya işte abiciniz çözüyor oğlum. Puzzle işlerini bana bırakın. Adam göndermeyin bana. Acaba zorluk kaşif mi yapsaydım keşke?
Ah, bir kütüphane daha mı ya?
Bir hazine daha.
Ha, şimdi ne olacak?
Sürahi kapağı. Şimdi ne olacak? Hop orada.
Biliyor musun, bu tanıdık geliyor.
Bence de bizim evde de vardı sanki. Evet, bizim evdekinin aynısı. Lan nereden yaktın kız onu? Ateşi.
Ters meşale ölüler diyarının yolunu aydınlatır.
Ters meşale. Ver bakayım kız meşaleyi. Tamam meşaleyi ver yakalım amına koyayım. Hasbinallah. Karşıda da mı var bir tane? Yo. Ters ters. Bir daha çeviremiyoruz. Çevirdik zaten. Ters şu anda yakması lazım bu salağın. Böyle bir şey yapmayacağız değil mi? Yani. Çok saçmaydı zaten düşünme. Ters meşale. Meşaleyi yakması lazım. Müzik. Kenarları gezelim. Bir şeylere bakalım. Belki bir tane daha bir şey vardır. Salih kibriti çıkar da şurayı yak amına koyayım ya. Gel. Evet. Ölülerin yolunu aydınlatır diyor. Tekrar çeviremiyorum. Siz canlısınız. Tamam öldürün beni. Buralarda şey açılıyor.
Günlük falan açılıyor. Kaba kuvvet kullanma puzzle'ları çözdürmez arkadaşlar. Burada bir şey yok. Bunda bir şey var mı? Yok. Buradaki meşaleyi alabiliyor muyuz? Yok. Geri dönme falan yoktur. Hiç sanmıyorum bu arada. Tırmanmaya çalışsana. Nereye? Tırmanmalık bir yer yok ya burada. Belki resimlerde bir şeyler vardır. Aa, burada da varmış. Mantık ikisinin ortası açılır diye düşünüyorum ama tuzak da olabilir. Sen uzak dur.
Evet. Bir umut var gibi. Şunu bir versene.
Al.
Ölülerin yolunu aydınlatır.
Tamam. Siz burada durun, ben gideyim bir bakayım.
Hop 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 hop, hayır olmaz. Oraya tek başına giremezsin.
Evet, Roman'ın adamları dört bir yanı sarmıştır.
Ama bir kişi üç kişiden çok daha az gürültü çıkartır. Bana hiçbir şey olmaz. Siz de burada güvende olursunuz.
Çünkü ben başrolüm.
Bu odayı bilmiyorlar.
Tamam. Bunu yanına al.
Bari kapıyı kapatsaydım da.
13. kanalda açık bırak, onu kullanmıyorlar. Ve bizi bilgilendir.
Pekala, anlaştık. Bu şeyi tekrar kapatın.
Olur.
Nate. Dikkatli ol.
<laughs> Sakin ol.
Vay.
Hep dikkatliyimdir.
Vay.
Aa, ama bunu görmedim. Ah!
Okan abi yak. Ne yaraydık.
Pekala. Ölüler diyarı. İşte geliyorum.
İşte geliyorum. Ölüler Diyarı'na gitmeden önce YouTube senin için burada bu bölümü sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Linkler aşağıda, tıkla onları artık açıklamıyorum. Yaparsın bir şeyler. Beğen, yorum yap ve kanala da abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Görüşmek